Can Göymen kimdir abi?
Can Göymen on altı yıllık aslında beyaz yakalı birisiydi. Birisiydi diyorum çünkü gerçekten çok büyük bir dönüşüm oldu bizim için, ailemiz için, çevremiz için. on altı yılın ardından Türkiye'deki en iyi teknoloji şirketlerinden ayrılıp kendi girişimimizi kurma yolculuğuna çıktık ve üç yıl vermiştik kendimize. Ama üç yıl altı ayda gerçekleşti. Çünkü yapay zeka gerçekten çok hızlı ilerliyor. altı ay sonra biz e, faturalarımızı kesmeye başladık açıkçası. Sonrasından Sezai doğdu. Sonrasından da diğer uygulamalarımız doğmaya başladı. Böyle Can Göymen doğa sever, çocuk sever, kampçı.
Kampı sever. Klasikleşmiş bir C E O algısı vardır.
Hı.
Ama Can abi de ben abi diyorum genelde şirkette. Çünkü insanlar o kadar standartlaşmaya başladı ki işte dokuz altı çalışan her yerde bulunuyor. Ama gerçekten o aile üyesini bulmak zor oluyor.
Kesinlikle. Efe ile de ilk görüştüğümüzde Efe'ye şunu söylemiştim. Efe bana ruh lazım.
<laughs>
Abi geliyorum dedi. Yani ilk iş görüşmemiz böyleydi. Gerçekten şirketlerin çoğunun ruhu yok ne yazık ki. Ruhu olan şirketlerin de ne noktaya geldiğini görüyoruz.
Hatta şey o gün İzmir'den dönmüştüm uçaktan. Pendik'e doğru geçmiştim trenle direkt. İlk tanışmamız öyle gerçekleşmişti. Ama kısa sürede hani böyle şey olduk. Çok yakın olduk. Yani ben o şeyi rahatlık samimiyeti verdiğim için çok rahat şekilde ilerledim. Burada güzel bir ekibimiz var. Emre Çalışkan, bahsetmeme bile gerek yok. İnanılmaz bir adam. Ben çok severim kendisini. Onunla çok iyi bir enerji yakaladık. Bana çok kısa sürede çok şey öğretti. Ya ben Curiosity'de şunu gördüm. Bir de senden de yorumunu almak isterim. Abi çok çabuk her şeye adapte oluyoruz. Yani ben bir haftada Blender'a başladım. <laughs> İki hafta içerisinde full stack A I'ye döndüm. Hani öyle bir kişilik değildim. Yani gerçekten yazılım alanında eksiklerim vardı. Bir anda her şeyin içinde buldum kendimi yani. Böyle bir dönüşüm içindeyiz.
Çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor Efe'ciğim. Yani çünkü o kadar değişti ki ortam şu an yapay zeka ile birlikte. Teknoloji artık çözümsüz değil. Yani eskiden yıllarca bir problemi çözmeye çalışırken şu anda elimizde öyle bir şey var ki üretken bir yapay zeka ve bununla problemleri artık üç ay uğraştığımız işi şu anda hani birkaç saatte çözebiliyoruz biz. Yani bu muazzam bir, bir şey. Ve dönüşümün o kadar ayak seslerini o kadar hızlı duymaya başladık ki ürün çıkartıp bu sefer çok fazla ürün çıkarttık nasıl eleriz acaba diye noktasındayız. Ama olması gereken de bu. Şöyle, çünkü pazarın neye ihtiyacı olduğunu anlaman çok zor. Yani biz bir ürün çıkartıyoruz. Bizim ilk şirketi kurduğumuzda da beş tane ürünümüz vardı. Bunlardan zekaya sıyrıldı. Diğerlerini kapattık mesela, sönümlendirdik. Birkaç tane müşterisi vardı. Zekayı Art vardı mesela. Kimse bilmez bunu. Sadece görsel üretebildiğiniz, hani DALL-E ol- olmadığı zaman da o DALL-E'nin biraz daha böyle oyunvari hali, insanların birbiriyle böyle yarışma haline girebileceği, içerik üretebileceği bir konseptin içerisinde o akışta kendini bulabilecekleri bir platformdu. Çok da güzeldi. Hala daha güzel bence ama vakti var. Mesela onu kapattık. Orada birkaç müşteri vardı. Dedik ki onlara gelin sizi zekaya taşıyalım gibi. yirmi dört üniversiteye çıktık, konuşmalar yaptık. Arkadaşların nasıl yaklaşılması gerektiğini. Çünkü senelerce biz büyük şirketleri nasıl daha üretken olursun diye uğraştık. Yani kendimiz yoruluyorduk bu işte. Çok rahat söyleyebilirim şunu. Büyük şirketlerde bir butonun rengini değiştirdiniz, onu canlıya almanız bile bir iki ay sürebiliyor.
O zaman bir soru daha soruyorum. Zekayı nasıl patladı?
Dediğim gibi benim eski şirketimde bir projemdi. Çıktığımda bir kısmı hazırdı. Yani orada benim tamamen yürüttüğüm bir projeydi. Sonrasında şöyle patladı. Şubat depremi. Arkadaşım dedi ki abi böyle böyle scrape edilmiş beş milyon tane data var.
Birçok sosyal medyadan yardım çığlıkları vardı. Bunları toplamışlar. beş milyon data scrape edilmiş ve bunları nasıl ayıklayacağız? Yani generative pre-trained modelleri kullanabiliriz. Dedim altyapıyı açtım. Dedim şöyle yapalım. Ardından dokuz saat gibi bir süre sonrasında S T K'nın ellerine adresler parçalanmış, hangi binadan hangi tweet atılmış bunları çıkartabildik. Sağ olsun birileri işte deprem ayo geldi, ısı haritasıyla gösterdi. Trendyol'dan arkadaşlar geldi, hepsi buradan arkadaşlar geldi. Biz bir altmış kişi falandık ilk girdiğimde. yirmi beş bin kişiye kadar çıktık. Ya bizim o kadar güzel bir kültürümüz var ki aslında. O durumda insanlar kenetleniyor ve gerçekten önünde hiçbir şey duramıyor. Ondan sonra bizim Zekai e, orada altyapısında kullanılınca sonrasında birçok kişi de duymaya başlamış Zekai, Zekai ya Zekai ne ki işte böyle bir şey yaptı falan diye. Sonra YouTube'da konu alınmaya başlandı. İşte Zekai öyle patladı.
Can abi şimdi sorum OpenAI, ChatGPT ile alakalı. Şimdi bizler duyuyoruz. Her yerde bir şeyler var. Bilen kişi olarak bize biraz anlatabilir misin?
Ya şimdi OpenAI kendi ayağına sıktı aslında. Elon Musk en başta yatırımcılarıydı. O kadar güzel bir fikirle ilerledi ki hani açık kaynak olacaktı. Çünkü dünyanın en güçlü teknolojisini geliştiriyorsunuz. Bunun hiçbir sistemin himayesinde olmaması lazım. Yani çok büyük bir hardware yatırımıyla yapılabilen bir şey. G P T ikiye kadar açık kaynaklıydı. Sonrasında gördüler ufku. Dediler ki bunu evet.
Her insan gibi para güzel gelmeye başladı.
Dediler ki bunu kapalıya çevirin. Orada aslında ayaklarına sıktılar. Bu bilimsel bir şey. Bunu bilen, formülü bilen herkes yapabiliyor. Görüyorsunuz işte Llama çıkıyor, Mixtral çıkıyor, Mistral çıkıyor. Birçok yani Hugging Face'e bakarsanız beş yüz bin tane L L M var. Bizim kendi Mars gibi, Venüs gibi, Moon gibi modellerimiz var. Yani biraz güç aldığınızda bu modelleri yapabiliyorsunuz. Ve OpenAI'nin ben geleceğini çok iyi görmüyorum eğer ki yolunu değiştirmezse. Ben biraz daha ya Facebook yani Mark Zuckerberg ya da e, Meta tarafı ya da Elon Musk'ın ben çok ciddi anlamda değiştireceğini.
Evet. Bir şeyler deniyormuş galiba. O tarafta nasıl bir gelişme var abi?
Ya on yedi günde adamlar <laughs> bir yıllık projeyle yani bir data center kurulumu normalde kabloları bağlamak bile bir ay sürüyor. Yani düşünebiliyor musun? Bir yıllık bir projeyi adam on yedi günde yaptırttı. Şimdi bu adamın neler çıkarabileceğini sen düşün.
Paranın gücü mü peki bu?
Ya tabii ki paranın gücü, vizyon da var.
Bence vizyon da var abi. İnanılmaz vizyonlu bir adam. Elon Musk'a ben o konuda hayranım. Şimdi Amerika seçimlerinde falan da bir ön plana çıktı. Gerçekten böyle bence o vizyonunu ortaya koyuyor günah ve yapay zeka.
Kesinlikle. Yani diyorum ya bizdeki o başta konuştuğumuz gibi ruh, insanlar ruhu takip ediyor. Gerçekten para bir noktada önemini yitiriyor. Yani bir, bir şeye, bir amaca hizmet edebiliyor musun? Elon Musk mesela diyor ki ya Mars'a yerleşeceğiz, kolonileşeceğiz. İşte bunun için roketleri nasıl taksi gibi kullanabiliriz? Buna kafa, kafa yoruyor adam.
Kesinlikle.
Ya çılgınca düşünceleri var. Bu ruhu taşıdığı için bütün herkes onu takip ediyor. Ya böyle olmak lazım. Bir şeyleri değiştirebilmek istiyorsan gerçekten o ruha sahip olman lazım.
Şimdi şöyle bir sorum da var. Şöyle bir sorum olacak abi.
Kodların yüzde üçlük kısmını belki artık biz yapıyoruz. Yani temel kısmında yapay zekalar bunda çok etkin. E gençler de otomatik olarak şunu düşünüyor. İşsiz kalacak mıyız? Bu çok klasikleşmiş bir sorudur. Senin yorumun nedir abi?
Evet, yapay zekayı kullanmayanlar işsiz kalacak. O net. Ki yapay zekayı işine entegre etmeyen kişiler işsiz kalacak. Bu şeye benziyor. Ya işte tır, tır şoförleri mevzusu gibi. Yani şimdi ne olacak? Otonom araçlar geliyor. Her şey otonom olacak. Yani o ekosistemin de ayrı bir iş alanı doğuruyor. O yapay zekanın eğitiminden tut. Yani kendini geliştiremezsen eğer, evet bir noktada o tır şoförlüğünden düşeceksin.
Bana bir tık şöyle geliyor abi. Şimdi zamanında iş mülakatlarında nasıl İngilizce bilen öne geçiyor. Artık yapay zeka bilenler öne geçiyor. Yani komple işsiz bırakır mı? O konuda emin değilim. Şöyle düşünüyorum. Hani bir mülakata girdiğimizde artık İngilizce yerine orada ChatGPT kullanmaya başlıyorum.
Aynen öyle.
Yani kesinlikle böyle bir seviyeye ulaşacağını düşünüyorum.
Herkesin bir dijital ikizi olacak. Ya şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Şirkettesiniz değil mi? Önemli birisiyseniz sizin asistanlarınız vardır. Çünkü neden? Sizin yapacağınız tabiri caizse angarya işleri başka birisi yapması gerekir. Takviminizi bile, yani aslında açıp bir uygulamayı takviminizi bile yönetebilirsiniz. Sizin için belki üç beş dakikalık bir iştir. Ama onu bile asistanınız yapar. Vesaire vesaire. Şimdi ne oluyor? Senin daha kalifiye olacağın, senin kendini daha gösterebileceğin noktalara odaklanman gerekiyor. E bunun için yardımcılar tutulur. Şimdi bu halk seviyesine inmiş durumda.
Senin de bahsettiğin bir durum var. Sadeleşme abi. Çok basit. Arama motoruna dönüyor günden güne. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Daha kolay, insanoğlu merdivenlere ikişer ikişer çıkıyor. Biz kolaya doğru neyi kolay görürsek oraya doğru bir kayma yerimiz var. Dolayısıyla bu inanılmaz bir fırsat. İnsanlar şimdi ChatGPT'yi nasıl ben kendime uyarlarım, bu yapay zekaları nasıl işime entegre ederim, bunları düşünüyorlar. Yakında herkesin birer dijital ikizi olacak. Bunu çok net görmeye başladık. Bunlar size yardım edecek. Siz bir işi yapacaksınız. Onun sonraki tekrarlı tekrarlı işlerini ona bırakacaksınız. Siz sadece sürece odaklanacaksınız.
Biraz da şeyden bahsedelim isterseniz ya. Ekip ruhu dedik. Bizim ekibimizdeki insanlardan biraz bahsedelim.
Dedim ki ben gençlere fırsat vermek istiyorum. Çünkü bizi en iyi bilen, şu anki ortamı, şu anın geleceğini oluşturacak kişiler gençler. Görüyorum iki senelik projeleri bir ayda çıkartabiliyorsun. Ya böyle bir fırsat varken ben neden bunun öncüsü olmayayım? Ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum dedim. Bu Türkiye'de değiştireceğim. Ya böyle bir fırsat gelmiş ayağımıza. Üretken yapay zeka gibi bir fırsat var elimizde. Bunu kullanarak iki senelik projeleri bir ayda çıkartabiliyorsun. Ya böyle bir fırsat varken ben neden bunun öncüsü olmayayım? Dedim ki yok, yapacağız. Ve çevremdeki insanlar da bana güvendi. Arkadaşlarım, dostlarım hepsi hala da arıyor. Bir ihtiyacım var mı? Yok dedim, ben gençlerle çalışacağım.
Abi teknoloji çok hızlı. Ben yetersiz hissediyordum. Ve sonra şunu fark etmeye başladım. Herkes yetersiz abi yapay zekanın yanında. Ve yavaş yavaş ayaklanmaya başlıyorsun. Elinden gelenin en iyi yapmaya başlıyorsun. Ve şunun farkına varıyorsun. Dünyada her yıl milyonlarca kişi mezun oluyor. Ve birbirine benzeyen insanlar çıkıyor. Farkını koyduğun nokta ne oluyor biliyor musun? Gerçekten bir fikrin var mı? Ve bu fikri nasıl uygulamaya başlıyorsun? Çünkü artık kod tarafını yapay zeka bile yazabiliyor. Abi ben burada on dört tane farklı dil kullanıyorum bir proje içinde ve bunların hepsine çok iyi şekilde hakim olamam. Ama bakıyorum diyorum ki Ve bana bu hiçbir şirkette katılmadı. Ben buraya geldiğim günden beri inanılmaz her şeye adapte olabiliyorum. Senin başının etini yedim. Ve hata yapma lüksü verdiniz abi.
E, pseudokod vardır. Öncesinde kodu ifade olarak yazarsın. Yani hepsinde bütün kodlamaların o ortak noktası yani pseudokod yazmaktır. Siz o pseudokod yazdıktan sonra bütün yazılım dillerine geçirebilirsiniz. Şimdi yapay zeka o noktaya geldi. Hiçbir sistem mükemmel değil. Şu anda dünyanın en iyi sistemleri bile kusursuz çalışıyor. Dolayısıyla hata yapma lüksümüz olması lazım. Hata yapacağız. on beş yılını development'a vermiş, developer olmuş arkadaşlar. E, tepkiyle yaklaşıyorlar bana. Tamam, yok efendim benim kadar iyi yazamaz. Evet, senin kadar iyi yazamaz. Sen çünkü ince kılcal damarlara giriyorsun, onu yapıyorsun. Senin inanılmaz büyük bir lüksün var bu işte. iki sıfır öndesin ama senin de arkadaşım hızlanman lazım. Sen onu kullanmalısın yapay zeka. Aynı adama söylüyorsun. Bu işi ne kadar sürede çıkartırız? Ya dört ayda yazarım diyor. E diyorum ama yapay zeka ile ben bunu on beş dakikada yazıyorum diyorum. Ne olacak? Şimdi ya böyle bir ikilem var. O zaman on beş dakikada yaz. Kılcal damarlara girdiğimiz zaman uzmanlığımızı göstereceğiz. Yani işin konseptini, ya bir kere bu işe yarıyor mu? Yani Türkiye'de istatistik var. Projelerin çoğu fail ediyor. R O I dediğimiz bir kavram var. Projelerin en başında ölçülür. Return on Investment. Ya bir şey yatırım yapıyorsun ama dönüşü ne olacak buna diye. R O I'si tutmayan birçok iş var. Boş boşuna kaynak yakmışsın, zaman yakmışsın. Ne yapman lazım? Yapay zekayı öyle bir kullanacaksın ki kafandaki o işi yapay zeka ile yapacaksın, koyacaksın ortaya. Bakalım gerçekten beklediğin trendi alabiliyor musun? Alamıyorsan öldüreceksin. Ne kaybediyorsun? on beş gün kaybediyorsun.
Kesinlikle.
Bir yanda iki sene kaybetmek var, bir yanda on beş gün kaybetmek. Bence bu işte tam olarak yapay zeka dönüşümünü tam bu noktada.
Bu noktada. Bir başka sorum da şu olacak. Şimdi baktığımızda sosyal medya günden güne böyle bir güvensizleşti. İnsanlar birbirine güvenmiyor. Aslında aradığımız şey ilişkilerde dahi güven abi artık. Gerçekten insanlar birbirine güvenmek, güzel ilişkiler kurmak istiyor ve bunun için adımlar atılmıyordu. Can abi gruba bir şey yazıyor. Arkadaşlar ben yeni uygulama çıkardım. Güvenli sosyal medya yapıyorum. Akşam uygulamayı indiriyoruz ve kullanmaya başlıyoruz. Abi Trustly'nin hikayesi, aklında geleceği nasıl bir şekillenme var? Onlardan bahseder misin? <clears throat>
Ya o da şöyle oldu. Ee, şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nde bir zirveye katılmıştık. Ee, orada birçok akademisyen var ve üretken yapay zekanın gelecekte nerede kullanılması gerektiğini tartışıyorlar. İşte sağlık var, savunma sanayi var. Orada birçok seçenek var. Herkes işaretledi. Ne çıktı biliyor musun en tepede?
Ne çıktı?
Sahte içeriklerin önlenmesi.
<laughs>
Yani bak savunma sanayi geçti. İşte en tepeye sahte içeriklerin önlenmesi diye. Şimdi orada bize bir ışık yandı. Biz ekip grubu içerisinde konuşuyoruz. Ya dedik ki biz bu alan inanılmaz bir problem, ihtiyaç var demek ki. Dedik bu alana girelim. Oturduk, inanın yüzde doksan dokuzunu yapay zeka yazdı zaten. <laughs> Sadece süreci bilerek işte şöyle yapsın, şunu olsun, şurada şu olsun. Üç gün falan sürdü galiba. Sonra bir hafta test ettik biz onu. İkinci haftada canlıdaydı. Hem Android'de hem App Store'da.
Gerçekten insanların böyle bir ihtiyacı var. Güven duyabileceği bir platforma.
E, sebebi bundan, çünkü yapay zeka ile içerikleri sahte üretip kendini manipüle edebiliyor. Farklı gösterebiliyor. Bunu da herkes yapıyor. Şimdi yapay bir dünyaya girmeye başladık. Yani insanlar kendilerini farklı gösterebiliyorlar. Olduklarından çok çok farklı gösterebiliyorlar. Doğallıktan tamamen uzak. Burada çok kaliteli bir kitle yakalamak istiyoruz. İşte referans koduyla alıyoruz. Herkese açık değil. Sadece teknolojiye yakın, profesyonel, güvenebileceğim insanları bulabileceğim bir platform haline getirmeyi istiyoruz. Bunda çok büyük bir ihtiyaç olacağını gelecekte öngörüyoruz.
Kesinlikle. Bu işi Elon Musk en iyi yaptığını düşünüyorum ben bu arada. Kitle üretim işini. Twitter'a al.
Parayı bastı, Twitter'a aldı adam ya.
Bu kadar basit. <laughs> Ve gerçekten orada saf bir kitle, niş bir kitle oluşturdu kendine. O yönetebildiği, manipüle edebildiği bir kitle oluşturdu. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Ben profesyonel insanları takip etmeye çalışıyorum orada. Hani gündemi yakalayabiliyoruz. Ee, tabii şimdi işin kötü tarafı şöyle olmaya başladı. Sen de para basarsan orada görünür hale gelebiliyorsun. E şimdi sen de Twitter'da ön plana çıkayım diye işte para basacaksın vesaire. Şimdi bunlar bence işleyecek sistemler değil. Adamın parası değil, adamın karakteri konuşturmalı. Hani adamın yaptığı işleri konuşturmalıyız. Dolayısıyla Trusty'de yaptığınız işler, karakteriniz, kişiliğiniz ön plana çıkacak. Güvenilir platformu öyle sağlayacağız.
Can Bey'e çok teşekkür ederim. Birinci bölümümüzün sonuna geldik. Size geçirdiğimiz sohbetten dolayı teşekkür ederim.
Harikaydı.